Herkese yeniden selam. Dün akşam gerçekleşen MTV EMA 2024 kırmızı halı looklarına birlikte bakıyoruz. İlk olarak Tyla'dan başlamak istiyorum çünkü daha önceki bir röportajında kimden ilham aldığı sorulunca Aaliyah demişti ve onun 2000'de giydiği bir elbisesini tasarlatmış ve giymiş. O kadar yakışmış, o kadar güzel olmuş ki zaten iki elbiseye de bayıldım. Çok çok 2000'ler duruyor, çok güzel. Bu gecenin hostu Rita Ora üçüncü kere ev sahipliği yaptı. Ve gece boyunca bir sürü kostüm değiştirdi. Oldukça güzeldi. Hepsine bayıldım. Bu da Ryan'ın kırmızı halı görünümü. Kendisini hiç tanımıyordum ama görür görmez ne kadar güzel bir kız ve ne kadar güzel bir elbise korse taşımış dedim. Vick Hope kendisi radyo ve televizyon sunucusuymuş. Peki Busta Rhymes'ın stylishliğine bakar mısınız? İnek deseni trend demiştik ve boydan boya inek deseni bir lookla karşımızda. Gecede performans alacak bir isim daha Shawn Mendes kırmızı halıda da oldukça şık gözüküyor. İngiliz model